2016 Dgs Sözel Mantık 2. Hikaye sorularının çözümünü yapacağız. Sözel mantık sorularında her zamanki gibi önce ilk paragraf okunup nasıl bir tablo kurmamıza karar verilir. Daha doğrusu istenilen nelerdir? Bu istenilenlerden nasıl bir tablo kurmamız gerektiğini anlayacağız. Defne alışverişte birer adet etek, gömlek, kitap, oje, parfüm, saat ve yüzük satın almıştır. Alışveriş sırasında ödemelerini A, B veya C bankalarına ait kredi kartlarını kullanarak yapmıştır. Defne'nin alışverişte kullandığı kartlara ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Bir ürünü sadece tek bir kredi kartı kullanarak satın almıştır. Şimdi bu soru iki farklı yönden çözülebilir. Bir tanesi, şimdi her bir ürün sadece bir kez satıldığı için biz 7 tane ürün yazarız. 7 tane ürün yazdıktan sonra her birinin altına hangi kartla aldıysa veya ihtimal varsa o kartı yazarız. Ki ben zaten daha önce bu soruyu tabloyu o dediğim bu anlattığım şekilde çözmüştüm. Ancak videolu çözümde şu an ben farklı bir yöntemini, daha doğrusu hemen hemen aynı yöntem. Sadece bankaları yazıyorum ve bankaların altına da kişileri, pardon, ürünleri yazacağız. Ne varsa artık. Şimdi hemen önermelere geçiyoruz. Eteği A Bankası'nın, hemen A Bankası'nın etek yazdık. Ojeyi B Bankası, hemen ojeyi B Bankası diyoruz. Parfümü ise C Bankası'nda satın almıştır. Şimdi bununla işimiz bitti. Kitap, parfüm ve yüzüğü farklı bankaların kredi kartlarıyla satın almıştır. Şimdi hemen bu önermeye baktığımız zaman kitap, parfüm ve yüzüğü farklı bankaysa parfümü C'de aldığını biliyoruz. O zaman kitap ve yüzüğü A veya B diyoruz şimdilik. Kitap ve yüzük diyoruz. Yani yer değişebilir. Daha sonra B ve C bankalarının kredi kartlarıyla eşittir. B eşittir C diyoruz. Bak bunu unutmayacağız. Yüzüğü A bankasının kartıyla satın almamıştır. Bak şimdi yüzüğü A'da alamıyorsa zaten C'ye de gelmeyeceğini biliyoruz. O zaman biz diyoruz ki yüzüğü B bankasıyla aldığı kesinleşti. Şimdi kitap, parfüm ve yüzük farklı olduğu için kitaba kalan yerde A bankasının kartı oluyor. Bu şekilde 5 tane ürünü yerleştirdik. Bizim toplam ürünümüz 7 idi. Geriye kalan ürünler gömlek ve saatti. Şimdi B ve C eşit ise A'da 2 tane varsa O zaman B ve C eşit ise hemen soruyu çözüyoruz. Bakıyoruz bankaların kredi kartı eşitse. Pardon. Şimdi B ve C eşit ise A şu an 2 tane var. B ve C 2, 3 olamayacağına göre, yani 1'e 2, 1'e 3 olamayacağına göre o zaman biz deriz ki A 2 tane değildir. En az en az 3'tür diyebiliriz. Daha doğrusu 3'tür deriz. Çünkü B'nin 2 ürün, C'nin de 2 ürün olması lazım. Şimdi A eğer 2 ürün olursa B ve C eşit olmaz. Ancak B ve C'nin sayı olarak eşit olabilmesi için ikisinin 2 veya 3 olması gerekirdi ki A'da 2 tane olduğu için 3 olamaz diyoruz. Şimdi elimizde kalan gömlek de gömlek ve saati ise, yani şöyle gömlek diyelim ve saat, şimdi C'nin de B ile eşit sayıda olması için 2 tane olması lazım. O zaman diyoruz ki gömlek ve saatten biri C'de, diğeri A'dadır. Mantık bu. Bunlar yer değişebilir diyoruz. Bu sayıda 2 ürün yapmış oluyoruz C'yi. Sorulara geçiyoruz hemen. Defne aşağıdaki ürün çiftlerinden hangilerini aynı bankanın kredi kartıyla satın almış olamaz? Hangi iki ürünü aynı banka? Oje ve saati aynı olabilir mi? Bak oje ve saate bakıyoruz. Oje ve saat kesinlikle aynı olamaz. Çünkü ojeyi B'de aldığı belli. Saati ise C veya A'da almıştır. O zaman biz diyoruz ki bu sorunun cevabı direkt A. Daha devamını okumaya gerek yok. 57. sorunun cevabı A. Oje ve saat hiçbir şekilde aynı olamaz. 58. soruya bakıyoruz. Defne gömleği A, B, C bankalarının ait kredi kartlarından hangileriyle satın almış olabilir? Biz ne demiştik? Hemen gömleğe bakıyoruz. Gömlek ne olabilir? A ve C olabilir. B olamaz. O zaman diyoruz ki A ve C olabilir. B olamaz. O zaman 1 ve 3'ün olduğu E şıkkı doğru cevap diyoruz. 59. soruya bakıyoruz. Defne'nin kitap ve saati aynı bankaya ait kredi kartıyla satın aldığı biliniyorsa. Varsayım sorusu. Sözel mantıkta varsayım sorusunu gerçekleştiriyorsun. Kafan karışmasın diye en pratiği gerçekleştirmek ve bulmak. Biz hemen ok da kalkar çünkü. Verilen varsayımı yapalım. Defne'nin kitap ve saati aynı banka. Kitap ve saatin aynı bankası olması için Farklı bir renkle göstereyim ki anlaşılsın. Bak, kitap A ise saat de A'dır. Saat A'daysa gömlek de ne olur? C'ye kalır. Şimdi soruyu böyle okuyor. Şimdi biz soruyu şu an oluşan tabloya göre okumalıyız. 59. Etek ile saati farklı bankalara ait kredi kartlarıyla satın almıştır. Etek ile saat. Hayır. Aynı banka. Kesin yanlış. Gömlek ile parfümü aynı bankaya ait kredi kartıyla kullanmıştır. Evet bak. Gömlek ve parfüm C banka kartıyla kullanmıştır. Gömlek ve parfümü aynı bankaya ait. Evet doğru. Bu sorunun cevabı da B oluyor. 59. Ve tabi unutmuyorsunuz. Buna her zaman dikkat edin. Bu sadece bu soru içindi. Bu soru için olduğu için tekrar ihtimali belirtmemiz lazım. Ve öyle diğer soruya geçmemiz lazım. Öbür türlü yanlış olur çünkü. Çünkü gömlek ile saat arasındaki ihtimal devam ediyor. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. A'ya bakıyoruz. Kitap A bankasına ait kredi kartıyla satın alınmıştır. Evet. Bak kitap ne demişiz? A bankası kitap almıştır diyoruz. Bu sorunun cevabı da A. Bu kadar basit.